Alex tekrar kazandı Fenerbahçe topu. Alex, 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 Alex gol pozisyonu.
Yaptı golü.
Alex!
Yaptı golü.
Alex ve gol 90.
Mükemmel gol attı.
dakika. Fark 3'e çıkıyor. Dakika 90. Gol Alex ve şimdi skor 3-0 oluyor.
Ümit Özat. Alex'in kontrolü, sonrasındaki çalımı ve golü. Her yönüyle mükemmel bir gole imza atıyor Alex. 85. dakika. Nefis bir kontrol. Fenerbahçe atakları devam ediyor. Alex uzak mesafe, sert vuruş ve gol. Alex'in güzel golü. Skor 4-1.
Alex, Alex kaleyi gol gördü, vuruyor, gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol atıyor Alex De Souza. Çerçeveyi görür görmez vurdu, golünü attı.
Alex de Souza. Alex, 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 Alex. Onun adı Alex. Bir daha
Alex düzeltti. Sol ayak. Sert vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Alex kaptan attı.
Dikkatle izliyoruz pozisyonu. Alex muhteşem bir gol atıyor. Futbol sahalarında ender görülecek bir gol.
Alex. Alex vuruyor. Alex, Alex, Alex. 15. dakika 2-0. Yok böyle bir gol Alex de Souza. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0.
Alex de Souza.
Toplamda 163 golü vardı. Bu golle Aykut Kocaman'ı yakalıyor Alex de Souza.